Meram Belediyesi Bilim Kurdu öğrencileri 22-27 Eylül tarihleri arasında Gaziantep'te düzenlenecek olan Teknofest 2020 teknoloji yarışmalarına 4 ayrı takımla katılmaya hak kazandı. Ortaokul kategorisinde yarışacak takımlar çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Çalışmalarında geldikleri nokta hakkında bilgi veren öğrenciler, Bilim Kurdu projesinin kendilerine çok şey kattığını belirterek verdiği destekten dolayı Başkan Kavuş'a teşekkür ettiler. Yarışmaya kara konuşlu hava trafik sistemiyle katılacak takım oyuncularından Hayriye Bülbül, ürettikleri sistemin karaya dizisel ağ şeklinde de konuşlandırılabileceğini belirtti.
Hava trafiğini kontrol eden lazer ve ultrasonik sensör tarayıcılı kontrol sistemi tasarladık ve prototipini ürettik. Ürettiğimiz hava trafiği kontrol sistemimiz karaya dizisel ağ şeklinde konuşlandırılabilen bir sistem. Tüm hava koridorunun takip ve kontrolünü yapabilmektedir. Ülkemize hava trafiğinin kontrolünde ve hatta hava savunma sistemlerinde katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Yarışmaya hazırlananlardan Ahmet Yüce ise tasarım ve test çalışmaları ile mekanik montaj ve yazılım yapan bir ekibe sahip olduklarını belirtti. Yüce, projelerine daha sonra yapay zeka ve simülasyon kodları ekleyerek geliştireceklerini de ifade etti.
Takım halinde çalışıyoruz. Tasarım ve test çalışmaları, mekanik montaj ve yazılım çalışmaları yapan üyelerden oluşuyoruz. Önümüzdeki yıl projemize yapay zeka ve simülasyon kodlarını da eklemek istiyoruz. Böylece projemiz daha da gelişmiş olacak. Zeki sistemler ve nesnelerin interneti gibi yöntemler kullanacağız.
Teknofest 2020 teknoloji yarışmalarına katılacak olan 4 takıma ve takımı oluşturan öğrencilere başarılar dileyen Başkan Kavuş da çocukların ve gençlerin kendilerini geliştirebilmeleri ve geleceğe en iyi şekilde hazırlanabilmeleri için hizmet üretmeye devam edeceklerini söyledi.